Efendim selamlar hepinize. Şimdi öncelikle peşinen bir hani kusura bakmayın diyeyim, kafam çok dağınık. Videoda saçma sapan toparlayamadan konuşabilirim. Muhakkak demek istediğim bazı şeyleri diyemeyeceğim falan. Hani dağınık bir video olabilir bu. Çok uzatmak ve işte hani tekrar tekrar editlemek, düzeltmek falan da istemiyorum. Bir defa da konuşacağım, bitireceğim izninizle. Ha diyebilirsiniz lan sanki bugüne kadar yaptığım videolarda çok önemli şeylerden, çok düzgün şeylerden bahsediyordun, çok güzel konuşuyordun. Haklısın kardeşim, eyvallah ama hani dağınık olabilir. Canım çok sıkkın çünkü. Şimdi bak ben bir futbol severim. Yani Fenerbahçeliyim, beni takip eden hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Hayatımdan dünyanın öteki ucuna taşınmış olmama rağmen çıkartamadığım, işte hafta içi oynadığında işten kaçtım, işe gitmediğim bilmem ne falan bir şey Fenerbahçe. Hayatımdaki en önemli şey Fenerbahçe. Ama Fenerbahçeliyim dışında giderek artan seviyede futbol severim ben. Yani ezelden beri futbol çok seviyorum. Son 5-6 senede iyice arttı. Hani artık evde düzeneğim var, maçları kaydediyorum falan. Haftada 8-9 tane maç seyrediyorum. Daha çok okuyorum, daha çok kafa yoruyorum falan. Hani futbol konuşmaktan, futbol düşünmekten, futbol analiz etmeye çalışmaktan kendi çapımda acayip keyif alıyorum. Ve sadece hani çoğunuzun yaptığı gibi sadece Fenerbahçe maçları, sadece tuttuğu takım maçları değil, her türlü futbol maçını seyretmeye falan çalışıyorum ben. Ve ya istiyorum ki şu kanalda da en çok istediğim şey şu kanalı ilk açtığımda hani kafama göre keyfim ne isterse onu konuşayım ama en çok futbol konuşayım istiyorum. Ve hani futbol konuşurken de en çok keyif aldığım videolar böyle hani biraz olsun analiz, istatistik bilmem falan konuştuğum. İşte yabancı dergi Fenerbahçe'yi nasıl analiz etmiş. İşte ne bileyim Arda hakkında yabancılar ne söylemiş. İşte ligin ilk yarısında Fenerbahçe istatistikleri falan türü öyle videolardan acayip keyif alıyorum. Çok az yapıyorum o tip videoları. Çünkü Türkiye'nin gündemi, ülke futbolunun gündeminden dolayı. Ve gene bugün de mesela isterdim ki ben işte Arda'dan bahsedeyim. Arda hakkında bugün de yabancılar neler konuşuyor ondan bahsedeyim. Bir Ferdi anlatayım sizlere. Yani Türkiye'nin gördüğü en büyük transferi gerçekleştirebilir Ferdi. Böyle giderse. Türkiye'den çıkan, Avrupa'ya giden en büyük oyuncu olma potansiyeli var şu anda Ferdi'nin. Muazzam bir şey yapıyor Ferdi. Ferdi'den bahsedeyim. Enner Valencia maçını alın bence. Yani Enner Valencia'nın yaptıklarından bahsedeyim. Ne bileyim hani olumsuz şeyler, işte Fenerbahçe'nin defans düzeninden bahsedeyim. Defansta verdiği açıklardan biraz Samet anlatayım. Ara'dan bilmem neden bahsedeyim falan. Hani futbol konuşayım isterdim. Ama yani mümkün değil. Hani bir laf var ya böyle internette dolaşıp duruyor. Ülkenin iklimi küfürsüz konuşmaya müsait değil diye. Ha, tam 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 o durumdayım. Yani futbol konuşmaya müsait değil. Gene döneceğiz, hakem konuşacağız. Şimdi bak hakem hatası denen şey o benim çok seviyorum dediğim futbolun içerisinde olan bir şey. Yani futbolcu hatası da futbolun içerisinde var. Hakem hatası da. Muslera nasıl hata yapıyorsa, işte Samet nasıl hata yapıyorsa, kimi zaman şanssızlıktan, kimi zaman beceriksizlikten, kimi zaman yorgunluktan hakem de futbolcu gibi hata yapar. Bu oyunun içerisinde olan, oyunun doğasında olan bir şeydir hakem hatası. Dünyanın her yerinde var. Ama Türkiye'de olan hakem hatalarının dünyanın her yerinde var, hakem hatası oyunun içerisinde olan bir şeydir diye anlatmak mümkün değil. Yani bu şuna benziyor. Arkaya tahtaya da hakem ve enflasyon ilişkisi diye o yüzden yazdım. Yani dünyanın her yerinde enflasyon var. Ama işte Avrupa'da, Kanada'da, Amerika'da falan enflasyon %5, %6 falan olduğunda panik oluyorlar. Ulan nereye gidiyor? Hani hükümet istifa, bakan istifa bilmem ne falan gidiyorlar. %5-6 enflasyonda dünyada. Türkiye'de resmi rakamlara göre %70'in üzerinde enflasyon. Bağımsız kuruluşlar %120 falan hesaplıyor. Gıdada işte son 2 senede %1000 oldu. 10 kat arttı gıda fiyatları deniyor falan. Şimdi nasıl ki sen Türkiye'deki enflasyon için canım dünyanın her yerinde var enflasyon diyemezsen bu rakamlarda. Türkiye'deki hakem hataları içerisinde dünyanın her yerinde var hakem hataları, oyunun içerisinde var bu hakem hataları diyemiyorsun. Doğal hata, yani oyun içerisinde olan normal hata seviyesini çok aşmış durumda bu. Ve hani hata dediğin şey adı üzerinde istenmeden yapan bir şeydir. Dedim ya şanssızlık, beceriksizlik, yorgunluk neyse. Ya Türkiye'de hakemler gördüğünü çalmıyor. Yani gördüğünü çalsa ve hata yapsa anlayacağım. Gördüğünü çalmıyor. Kafada 1500 tane tilki var. Bak Galatasaray maç yaptı. Gol attı. Ya Galatasaray'ın ilk golünde çok bariz faul var. Yani bakıyoruz ve hepimiz görüyoruz bunu. Baktılar, baktılar faulü görmediler ve golü verdiler. Fenerbahçe'nin golüne faul deyip vermediler. Şimdi sinirim kaldırmadı. Benim burada bir avantajım var. Size daha önce de anlatmıştım. Öğlen vakti oynanıyor maç. Bu tip günlerde ben maçtan sonra kendimi spor salonuna atıyorum. Canımı çıkartana kadar tepiniyorum. Kanter içerisinde kalıp sinirimi öyle atıyorum. Akşama rahatlamış oluyor. Şimdi akşam saatlerinde sakin sakin konuşacağım size. Ama yani normalde de bu saatlerde mesela başka şeyleri izleme, dinleme, başka insanlarla konuşma şansı falan oluyor. Bütün WhatsApp gruplarından çıktım bugün. Ve hiçbir YouTube videosu falan da seyretmedim. Ne konuştular bilmiyorum ama Fenerbahçe'nin iptal edilen golünde faul olmadığını düşünüyorum ben. Yani orada kural bak öyle hani mahalle ağzında mahalle efsanesi olduğu gibi altı pas içerisinde kaleci dokunulmazdır falan diye bir kural yok arkadaş. Yani kaleci, top kalecinin kontrolündeyse kaleci topu yumruklamaya çıktı. Kaleci orada bir hava mücadelesi var. Kaleci topu yumrukluyor, yumrukladıktan sonra işte Pedro'ya çarpıyor galiba. Orada sen nasıl Pedro kaleciye faul yapıyor dersin? Yani kaleci topu kontrolü altına aldı, Pedro'ya çarptığı için elinden kaçırdığı bir durum yok. Öyle olursa faul olur. Kaleci yumrukladı topu. Ardından Pedro'ya çarptı. Yani bak Galatasaray faulle gol attı, verdiler. Bakıp bakıp verdiler. Fenerbahçe'nin verdiği attığı golü saymadılar. Galatasaray penaltı kazandı. İlk kazandığı penaltı. Bak o el kuralı 1000 defa değiştiği için son 10 yılda böyle kafalar karışıyor. Benim de kafam karışıyor bazen ama bak net olan şu var en azından. Yani artık işte kasıt, elin işte doğal pozisyonu, cartı curtu falan 1000 tane terim değişti. Kelimeler değiştirildi falan kuralda. Ama şu var lan yani yakın mesafeden Özellikle de sekerek gelen topta el olmaz. Ya geçen hafta kimseden sekmeden gelen direkt orta Fenerbahçe oyuncunun yaptığı orta eline çarptı adamın. Onu vermediniz. Galatasaray'da arkadaşından seken top oyuncunun eline geliyor. Galatasaray penaltı aldı. Ya yani dönelim aynı kural. Bugün Fenerbahçe maçında Ferdi'nin ayağından seken top arkasına doğru sekip arkasındaki eline çarpıyor Ferdi'nin. Ve hakem gidiyor bakıyor ve yani şimdi hakemin vücuttan yakın mesafeden gelen ve vücuttan seken top, el işte oynama verilmez kuralını bilmiyor olma şansı var mı? Süper Lig'de maç yönetiyor bu hakem. O bilmiyorsa VAR'dakilerin bilmiyor olma şansı var mı? Mümkün değil. Yani hakem şuna hükmetmiş olmalı. Ferdi neresinden sekti önemli değil. Topa bilerek müdahale etti eliyle. Bakın görüntüye bir şey var mı yok mu diye. Şimdi Galatasaray'a olmayan bir penaltı verildi Galatasaray'ın lehine. Fenerbahçe aleyhine olmayan bir penaltı verildi. Ardından Galatasaray'a bir penaltı daha verildi. Hiç alakası yok. Artık onu kabul ediyorlar Allah'tan. Hani Galatasaraylılar bile çünkü golü atamadı Icardi ya, penaltıyı kullanamadı. Ona hani Galatasaraylılar da çok centilmenler bu tip durumlarda ya. Canım işte penaltı değil bizim de vicdanımız. Allah'tan atamadı Icardi falan diyorlar. Şimdi ya Galatasaray iki tane olmayan penaltı verildi. Fenerbahçe aleyhine olmayan penaltı verildi. Galatasaray'ın faul olan golü sayıldı. Fenerbahçe aleyhine verilmemesi gereken bir kararla Fenerbahçe'nin golü iptal edildi. Bunun dışında maç boyunca Galatasaray oyuncular rakibi dövüyorlar. Hakeme sürekli itiraz ediyorlar. Fenerbahçeliler sürekli dayak yiyor. Bak bir maçta daha rakip acayip sert oynadı. İstanbulspor acayip bir sertlik ve çirkeflikle oynadı maçı. Ve gene ilk çıkan sarı kart Fenerbahçe'ye. Yani tam hani Emre ile rakip unuttum herifin adını şimdi. Aynı anda sarı kart gördüler ama ya o pozisyona bak Emre isyan edip de kart görecek hareketi yapmasa hakem oyunu durdurmayacak dahi. Yani herif Emre'ye büyük bir gaddarlıkla özellikle kasti şekilde giriyor. İlk defa yapmıyor bunu. O dakika kadar defalarca yapılmış. O dakika kadar kart çıkmadığı gibi orada da kart çıkmayacak Emre o hareket yapmasa, o cevap vermese ve ilk sarı kart gene Fenerbahçeli oyuncu. Ya bu inanılır gibi değil. Yani Fenerbahçe oyuncuların yediği dayak, Galatasaray oyuncuların attığı dayak. Şimdi bunun hata değil. Burada senin çıkarımın Fenerbahçe aleyhine oyun oynanıyor. Fenerbahçe operasyon düzenleniyor. Olabilir. Bilmiyorum. Ya da benim daha yatkın olduğum komple teorisi. Ya Galatasaray aleyhine karar vermiyor. Korkuyor hakemler. Bak Erden Timur diye bir adam çıktı. Helal olsun. İğrenç bir herif. Evlat olsa sevilmez. Ama helal olsun. Niye? Çünkü o iğrenç herif yani yeni Türkiye'nin yarattığı işte müteahhit. Hani müteahhit değil. Müteahhit. Yeni Türkiye zenginlerinden, bu düzenin zenginlerinden, bu iktidarın yarattığı zenginlerden ve 5-6 sene öncesine kadar kimse adını bilmediği bir adam.
Çıktı. Yani 15 yaşında çocukları kullanarak sosyal medyayı yönetiyor, sosyal medya trollerini yönetiyor, sosyal medyadaki algıyı yönetiyor. Medyada zaten bütün muhabirler ellerinden, ya şu Gomis mevzusu en basitinden, yani tweet'te attım. İki cami arasındaki fark. Galatasaraylı muhabirler haber taşıyamıyor, yapamıyor. Divanda konuşulanları biz anca böyle içeriden böyle sızdırırsa falan duyuyoruz falan. Yani medyaya hakimler. Medyayı ayrı kullanıyorlar, sosyal medyayı ayrı kullanıyorlar. Sürekli kulüp üzerinden MHK üzerinde baskı yaratılıyor falan ve hakemler Galatasaray aleyhine karar vermeleri için çok net o, yani siyah beyaz kadar net olması lazım. Biraz griye kaydı mı Galatasaray'ın lehine karar veriyor hakemler. Korkuyorlar çünkü. Bak bu kadar basit. Fenerbahçe aleyhine operasyondan falan daha net bence bu var. Galatasaray aleyhine bir karar vermekten çekiniyorlar. Fenerbahçe lehine karar vermekten de çekinmelerinin sebebi de bu. Çünkü Galatasaray camiasının düzen. Yani kendine zarar gelmeyecek yolu seçiyor hakem. Doğal olarak kendini, affedersin, kıçını kolluyor hakem camiası da. Niye? Çünkü Fenerbahçe'den zarar gelmiyor. Niye? Çünkü Galatasaray'dan zarar geliyor. Tamam mı? Bu. Şimdi bu noktada maçın 90. dakikası falandı. Bunlar aklımda dönüyor dolaşıyor zaten. Yani yenseydik de bunlardan bahsedecektim. Ama yenemedik. Şimdi şundan bahsetmek lazım. Burada bir durup da buraya bir virgül çekip dönüp bir kendimize bakmamız lazım. Şimdi evet hakemler. Evet yani. Dış mihraklar, dış mihraklar. Evet Fenerbahçe operasyon var. Peki ama arkadaş bak maç gelmiş 98. dakikaya. 98 bak 98. Rakibin İstanbulspor, Kadıköy'de oynuyorsun. Seyircin, meyircin. 3-2 öndesin. Şampiyonluk türküleri işte. Sarı lacivert şampiyon Fener dönüyor falan. Ya arkadaş Fenerbahçe hani rakibin böyle üzerinde senin boğacak, baskı kuracak, seni son dakikalar eziyet haline geldi. Rakip sağdan soldan geliyor falan. Adamların gücü kuvveti yok zaten öyle bir şey yapmaya yani. İki tane adamları var. Fenerbahçe'nin orada bir iki dakikaya, iki dakika topu çevirip tutup da maçı öldüremiyor olması benim aklım almıyor arkadaş. Yani evet hakemler, evet federasyon, evet Lale Orta, Erden Timur, Allah kahretsin hepsini. Evet dış mihraklar, evet operasyon tamam. Ulan 2 dakika topu tutma. 2 dakika topu tut abi. 2 dakika topu tutamıyor musun sen Fenerbahçe olarak ya? Bak Beşiktaş maçını falan geçtim, ne olursa olsun 10 kişi de olsa Beşiktaş büyük takım. Senin direkt rakiplerinden bir tanesi. İşte 1-0 öndeydin, rakip 10 kişi kalmıştı, penaltı atıyordundan nasıl döndüğü tartıştık. Ulan hala daha düşünüyoruz falan. Ah Beşiktaş maçı falan diye de. Ulan İstanbulspor'da oynuyorsun, dakika 98 ya 2 dakika tut abi topu ayağında. Bak Ava ile Crespo'yu kenarda gördüm ya, dedim ne gereği var ya? Yani hani o hamle, bu mesajı vermeye ne gerek var?
Maça, rakibe, sahaya, tribüne. Çünkü bir mesaj bu yani, değil mi? İki tane birden defansif adamı oraya. Yani senin o dakikadan rakip üstüme çok geliyor. İşte teknik adamlarım da yoruldu. Fiziksel olarak mücadele edecek, defans yapacak adam almam lazım diyeceğim bir de öyle bir rakip yok karşında. Öyle bir rakip yok karşında sana saldıracak. Senin yapman gereken şey topu ayağında tutmak, tık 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 tık. 3 tane arka arkaya 3 tane 5 tane pas yapsan maç ölecek zaten. Sahaya kazma alıyorsun. Eyvah dedim Arao ile Crespo'yu görünce. Ya inanılır gibi ya, 98 dakikada 2 dakika topu tutamadık. Şimdi bak burada şuna geliyor olay. 200 olmamam lazım. Tamam mı? Yani hayatta en nefret ettiğim şey bu. Yani bir insan spor hakkında düşünceleri de, siyaset hakkında düşünceleri de, genel hayat hakkında düşünceleri de belli oranda paralellik gösteriyor olması lazım. Tamam mı? Şimdi ben nasıl ki siyaset konuştuğumuz zaman dönüp de ulan 21 yıldır keyfince aklına estiği gibi ülkeyi yöneten adam sen isen eğer, ver yetkiyi gör etkiyi falan diyerek bir de daha da çok yetki aldıysan eğer, bu son 2 senede 3 senede Türk lirası dünyanın en çok değer kaybeden lirası olduysa, enflasyon %120'ye dayandıysa, gıda fiyatları 10 kat arttıysa falan, bunun da sorumlusu sensin. Dış mihraklar falan deme şansın yok diyor isem eğer, aynı şeyi Ali Koç'a da söylemek zorundayım. 5 sene oldu. 5. sezon bitiyor. Şampiyon olacak mıyız, olmayacak? Olamayacağız muhtemelen. Ama hani olsak dahi de bu fikrim artık değişmeyecek. Ali Koç gitmesi lazım artık. Bak, her şeyi doğru yapıyor olsan dahi, her şeyi doğru yapıyor olsan dahi ve işte her şeyi doğru yapıyor ama işte dış mihraklar, o işte hainler, operasyon çekiyorlar, FETÖ'cüler bilmem ne, onlar yüzünden böyle. Kabul edelim. Peki. O zaman da şuna geliyorsun abi, sen lideri olduğun organizasyonun, bu ülke de olsa, kulüp de olsa, yani yönetirken bir yandan o dış mihraklara, dış saldırılara, dış düşmanlara, dış ve iç düşmanlara karşı da savunuyor olmak zorundasın, değil mi? Koruyor olmak zorundasın yani. Sen bu yüzden lidersin sen. Liderlik böyle bir şey. Yani demek ki sen her şeyi doğru yapıyor olmana rağmen en azından o dış mihraklara karşı kulübü savunamıyorsun. Ya da işte 21 yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor olmana rağmen o dış mihraklara, iç mihraklara karşı ülkeyi savunamıyorsun ki ekonomi batıyor, eğitim batıyor, adalet sistemi çöküyor. Ülkede herkes mutsuz, ülkenin %50'den fazlası asgari ücretle çalışıyor, ülkenin %70'i fakirlik sınırında falan, tamam mı? Bunların nedeni tamamen dış mihraklar da olsa, sen her şeyi doğru yapıyor da olsan, demek ki sen ülkeyi savunamıyorsun derim mesela. Aynı şey. Yani bir noktada abicim tamam çok çok doğru işler yaptın ama bak olmuyor. Olmuyor yani bu adamlara karşı sen ülkeni veya işte kulübü savunamıyorsun. Artık gitmen lazım demem lazım. 200 olamam. Ali Koç'un gitmesi lazım. Bak bu kadar basit.
Şu dakikada bu çok net yani. 5 yıldır bu ilk senesi olur, ikinci senesi hala 5. sene sonunda Fenerbahçe hala da saha içerisinde göz göre göre doğranıyorsa diyorum bak her şeyi doğru yapıyor olsan dahi en azından kulübü savunamadığın, kulübün hakkını savunamadığın için gidiyor olman lazım. Ki her şeyi doğru yapmıyorsun. Ya ben 5 senede 100 tane transfer yaptın, 100 tane transferden saysan 4 tane 5 tane kaliteli işe yaradı, iş yapıyor diyeceğin adam var. Değil mi? Yani daha başka iletişim hatalarına, işte 10 tane hoca değiştirmene bilmem ne falan girmiyorum dahi. Ama yani 5 senede 100 tane transfer yaptın. Ya en basitinden yani sen o kadar para eder misin? Abdülkerim dedin. Bedavaya rakibine gönderdin. Adam senin en önemli adamlarından bir tanesi oldu rakibin için. Sen ardından 6 ay sonra panikle lan yerli stoper almam lazım paniğiyle piyasaya çıktın. Herkes daha bu yerli stoper almaya geliyor kucağımıza dediğinden Abdülkerim'e vermediğin paranın 2 katından fazlasını Samet'e verdin. Ha işte bak görüyorsun Samet 2 haftadır. Göreve geldiğinde, başkan olarak göreve geldiğinde senin defansif orta sahan Josef de Souza'ydı. Josef de Souza'ya gönderdin. 5 sene içerisinde Josef de Souza'dan Willian Arão'ya geldi takım. Ya bak diyorum bak her şeyi doğru yapıyor olsan dahi en azından bu operasyon çekenlere, hakemlere, federasyona falan karşı bir şekilde kulübü savunamıyorsun. Ben yapamadım abi, olmadı, beceremedim, bunlara karşı kulübü savunamadım, hakkımızı yemeye devam ediyorlar deyip çekilmen lazım. Ama bir de bunun üstüne sen her şeyi doğru da yapmıyorsun ya. Yani ben Fenerbahçe taraftarı olarak şunu söyleyemiyorum. Abi ne yapsın bak Fenerbahçe her mevkide Türkiye Ligi'nin en kaliteli oyuncusuna veya en kaliteli ikinci oyuncusuna sahip. İşte hocası yanlış yapmıyor. Kulüp her türlü iletişimi doğru yönetiyor. Camiada olumlu hava, işte stadyum ışıl ışıl. Her şeyi yapıyor Fenerbahçe ama işte bak hakemi yenemiyorsun. Bunu diyemiyorum yani. Tekrar söylüyorum bak. Her şeyi doğru yapıyor olsan dahi 5 sene sonra durum bu ise gitmen lazım. Aynı şekilde her şeyi doğru yapıyor olsan dahi 21 sene sonunda ülkenin geldiği durum bu ise eğer gitmen lazım. 200'lü hissetmemek için bunu söylüyor olmam lazım. Ali Koç gitmeli. Jesus ne yapmalı? Bence bu sezon bundan sonra ne olursa olsun eğer ki kendisi niyeti aklı berrak açık zihni açık bir şekilde Fenerbahçe'de kalmak istiyorsa ben Jesus'a devam ederim. Hala daha. Bütün bu hatalarına rağmen. Yani 98. dakikada evet 2 dakika topu tutamayan bir Fenerbahçe affedebilmem mümkün değil ama çok canı gönülden gelecek sene ancak ve ancak bundan daha iyi olur diyorum. İki, bir de gene canı gönülden istikrara inanıyorum. Yani her sene hoca değiştirerek başarı gelmeyeceğini. Şimdi atlamayın. Ulan işte istikrara güveniyorsun da niye o zaman Ali Koç gitsin diyorsun diye. Jesus'un da ilk sezon değil de işte ikinci sezonun sonu, üçüncü sezonu falan olsa Jesus da gitsin derdim. Yani bir şeyi bir denersin. Olmuyorsa bir şans daha verirsin. 5 şans verme, 21 senenin sonunda hala daha şans vermeyeceğin gibi. Yani o bir ikinci şans verelim. İşte şu ana kadar temelini attığı şeylerin bir devamını görelim. Yanlışlarını fark edip bir düzeltme şansı verelim falan Demek lazım Jesus'a da. Ya Jesus'u ben tutarım takımın başında. Gelecek sezon ortasına kadar en azından bir ne olacağını görmek için. Ama Ali Koç'un öyle bir şansı yok. Ya 5 senenin sonunda Ali Koç hala da ilk senesindeki hataların aynısını yapıyorsa ya en basitinden bak, en basiti. Abi olmadı, elimden geleni yaptım. Bir kısmetsizlik var üzerimizde. Yani çünkü batıl inancı olan da bir adam Ali Koç. Totemleri var falan. Hani bir ara sana gelmiyordu, uğursuz geliyor ayağım falan diyerek. Ya en basitinden ayağım uğursuz geldi abi, olmadı da daha ben hani her şeyi doğru yaptım ben, vicdanım rahat. Ama olmuyor, ne yapalım, bir de başkası denesin deyip çekilmesi lazım. Bu olacak gibi değil çünkü yani. Zengin bitiriş yapayım efendim, Ruşen Çakır gibi. Söyleyeceklerim bu kadar.